Herkeslere sevgiler, saygılar değerli dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. YouTube ile imtihanım devam ediyor ne yazık ki. Ama yola kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer kısıtlama devam ederse başka bir kanal açacağım ve videolara oradan devam edeceğim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Merak edenler olmuş, yazanlar olmuş. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İyiyim, hiçbir sıkıntı yok. Bu videoda Kur'an'ın Tanrı sözleri olarak bütün insanlığa gönderildiği ve bu nedenle de kutsal ve mucizevi bir kitap sayılması gerektiği konusunu ele alacağım. Şimdi Kur'an'ı eleştirirken öncelikle bu kitap kimlere hitap ediyor? Bu kitabın çıkış kaynağı nedir? İddia edildiği gibi bütün insanlığa mı indirilmiştir yoksa sadece Arapları mı ilgilendiriyor? Bir inceleyeceğiz. Bunun için de tabii ki kaynağımız Kur'an'ın kendisi. İslam dünyasının genel olarak kabul ettiği görüş şu: Kur'an Tanrı'nın ağzından çıkma sözleridir ve sadece Araplara değil bütün insanlara gönderilmiştir. İslam dünyası bu inanca öylesine saplıdır ki Kur'an'ın Mekke ve çevresindekilere gönderilmiş olduğunu söyleyen ayeti, yani En'am suresi 92. ayetine şu şekilde yorum getirmişlerdir. Mekke şehri İslam dünyasının manevi merkezidir. Onun çevresi de bütün dünyadır. Muhammed de dolayısıyla bütün insanlığa gönderilmiş bir peygamberdir. Şimdi biz bir de gerçek anlamına bakalım. Diyanet Vakfı'ndan okuyalım anlamını. Bu Kur'an Ümmül Kura yani Mekke ve çevresindekileri uyarman için sana indirdiğimiz ve kendinden öncekileri doğrulayıcı mübarek bir kitaptır. Ayetteki Mekke ve çevresini alıp da bunu yani aslında çevresi derken bütün insanlıktan bahsediyor demek gerçekten trajikomik bir şey arkadaşlar. Olay şu aslında. Muhammed ilk başlarda kendisini Araplara gönderilmiş bir peygamber olarak ve Kur'an'ı da Arap ümmetine hitaben indirilmiş kitap olarak göstermiştir. Daha sonra özellikle Medine'ye geçtikten sonra, yani güçlendikten sonra gerek kendisini gerekse Kur'an'ı Arap'tan başka kavimlere, yani Yahudilere, Hristiyanlara ve en sonunda nihayet tüm insanlara gönderilmiş gibi tanıtmıştır. Yine başka bir ayete bakacak olursak Şura suresi 7. ayet. Ey Muhammed, böylece şehirlerin anası olan Mekke'de ve çevresinde bulunanları uyarman için sana Arapça okunan bir kitap vahyettik. Yani Tanrı Kur'an'ı bütün insanlara değil Mekkelilere ve çevresindekilere Arapça bir kitap olarak göndermiştir.
Şimdi burada gönderilmiştir ifadesini kullanıyorum diye yanlış anlayanlar olmasın arkadaşlar. Ben Kur'an'a göre konuşuyorum. Yoksa benim şahsi görüşüm Muhammed'in Kur'an'ı o dönemin şartlarını da ele alarak kendi çıkarları ve menfaati doğrultusunda kendisinin yazdığı yönündedir.
Öte yandan Mekke'ye atfolunan kutsallık Tanrı'nın yeminlerine ve bir takım dinsel menkıbelere de dayatılıyor. Şöyle bir ayet var. Tin ve zeytine andolsun, andolsun Sina Dağı'na, andolsun bu güvenli Mekke şehrine. Tin suresi ayet 1 ile 3 arasında geçer. Daha başka bir deyimle Tanrı Muhammed'in söylemesine göre Mekke'nin kutsal olduğunu zeytine, incire ve Sina Dağı'na yeminler ederek anlatmaya çalışıyor. Daha bunun gibi birçok ayette sürekli yeminler eder. Kendisine, peygamberin ömrüne, zamana, güneşe, aya, yeryüzüne, ne bulduysa ona yemin ediyor Allah. İşte bu da Allah'ın Arap'ın tanrısı olduğunun başka bir kanıtı aslında. Araplar da bu şekilde karşısındaki insana inandırmak için sık sık yemin ederler. Hicr suresinde 72. ayette şöyle bir ifade vardır. Ey Muhammed, senin yaşamın üstüne ant içerim ki der mesela. Sen sonsuz kudretli değil miydin? Hani bu evreni yaratmadın mı? Ya sen neden yemin ediyorsun? Yani bir aya, bir peygamberin ömrüne, bir gökyüzüne sürekli neden yemin ediyorsun? Senin böyle bir şeye neden ihtiyacın var? Kendisine bir soru sordum ama cevabı gelmedi. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Mekke'nin öneminden devam edelim. Şimdi Mekke bunlara göre o kadar önemli ki işte başta Bizans olmak üzere birçok imparatorluk Mekke'yi fethetmeye çalışmıştır. Oysa Tanrı'nın yaşam koşulları elverişsiz çöl niteliğindeki bir bölgeyi kendisine ev olarak seçmesi ve İbrahim'in de Kabe'yi oraya dikmiş olması akla pek yatkın düşmemektedir.
Biraz aklınızı bilime çevirirseniz ve evreni araştırmaya başlarsanız zaten burada ne kadar büyük mantıksızlık olduğunu kavrarsınız. Küçük bir bilgi verelim. Sadece gözlenebilir evren içerisinde 10 milyon süperküme, 25 milyar galaksi grubu, 225 milyar büyük galaksi, 7 trilyon cüce galaksi, 30 milyar trilyon yıldız bulunduğu söylenebiliyor arkadaşlar.
Böyle devasa bir evreni yaratan Allah gitsin sonra çölde bir eve ihtiyaç duysun. Yine aynı Allah Yahudilere, Hristiyanlara ve Araplara kendi içlerinden peygamberler gönderiyor ve kendi dillerinden kitaplar gönderiyor. Ama bu işi diğer ümmetler için, mesela Türkler için veya diğer toplumlar için yapmıyor. Madem ki İslam'ı bütün insanlar için göndermiş, o halde neden Kur'an Arapça? Neden başka bir dilde değil? Yani ben bir yaratıcıya inanmam için, onu anlayabilmem için neden bir dil öğrenmek zorunda kalıyorum? Niye Arapça? Arapçadan başka bir dil bilmiyor mu Allah? Yani neden sadece Arapça ile kendisine ibadet edilmesini istesin?
Şimdi bu ayetleri gidiyorsun bir Müslümana gösteriyorsun. Diyorsun ki bak ayette Mekke ve çevresine anlayasınız diye hem açık bir şekilde hem Arapça olarak gönderdim yazıyor. O da diyor ki ama işte bütün insanlığa gönderdiğini söyleyen ayetler de var diyor. O zaman diyorsun ki tamam o zaman Kur'an kendi içinde çelişiyor. Hayır diyor, Kur'an'da çelişki olmaz. Ya kardeşim nasıl olmaz? Çelişiyor işte. Daha nasıl kanıtlayalım?
Bu çelişkinin de nedeni şu, az önce de dile getirdim, bir daha söyleyeyim. Muhammed kendisi ilk başlarda Mekke ve çevresindeki Araplara gönderilmiş bir peygamber olarak kendini tanımlıyordu. Ve ne oldu? Yavaş yavaş güçlenmeye başladı. Bütün Arapların, daha sonra bütün insanların peygamberi olarak gördü kendini. Ve bu şekilde kendini tanıttı. Yahudilere ve Hristiyanlara verilen Tevrat ve İncil'in de onlar tarafından tahrif edildiğini ve Kur'an'ın bu kitapların yerini aldığını söyledi. Olay bu. Şimdi kendisi 40 yaşındayken peygamberliğini ilan ediyor. 10 yıllık yaşamını Mekke'de geçiriyor. Bu döneme 1. Mekke dönemi deniyor. Bunu Medine dönemi izliyor arkasından. O da 13 yıl kadar sürüyor. Şimdi Mekke dönemindeyken taraftarlarının sayısı oldukça az ve kendisi güçsüz durumda. Medine'ye geçince işler değişiyor. Yavaş yavaş güçleniyor. Etrafındaki kişi sayısı artıyor. Onun peşinden gidenler artıyor. Böylelikle çete saldırılarına ve savaş yollarına başvuruyor. Giderek daha da güçleniyor. Bu sefer İslam'ı kılıçla yayma siyasetine yöneliyor.
Bakın, Muhammed'in izlediği strateji şu arkadaşlar. Mekke'de yaşarken Yahudilerin ve Hristiyanların kendilerine özgü kitapları olduğunu ve bu kitaba göre ibadet ettiklerini görüyor. Ve bu kitapların Tanrı tarafından bu ümmetlere peygamberler aracılığı ile gönderildiğini öğreniyor. O zaman diyor ki Araplar için neden böyle bir şey söz konusu olmasın ki diyor. Bu düşüncesi onu peygamberlik hevesine ve bir kitap yazma girişimine sürüklüyor. Şimdi aslında ilk başta Muhammed'in aklında bütün insanlara ya da hatta bütün Araplara peygamber olarak gönderilmiş olma fikri İşte bundan sebeptir ki Tanrı'dan ey Muhammed böylece şehirlerin anası olan Mekke'de ve çevresinde bulunanları uyarman için sana Arapça okunan bir kitap vahyettik şeklinde vahiy iniyor.
yok.
Şura suresi ayet 7. Bununla işe başlıyor. Daha sonra işte bu indirdiğimiz kendinden öncekileri doğrulayan, Mekkelileri ve çevresindekileri uyaran mübarek bir kitaptır şeklinde ayetler birbirini izliyor. Fakat bütün bu çabalara rağmen fazla taraftar toplayamıyor. Toplayabildikleri de Mekke'nin en fakir, en saf, en güçsüz kişileri aslında. Yani bir Ebu Talib'i, kendisine babalık eden bir Ebu Talib'i etkileyemiyor mesela. Ya da Mekke'nin ileri gelenlerini, Kureyşlileri Müslüman yapabilmiş değil o dönemde. Mekke'de bulunduğu 10 yıllık süre içerisinde kendisine inandırabildiği insanların sayısı söylendiğine göre 80 ya da 100 civarında. Ancak aradan çok fazla zaman geçmeden Mekke dışındaki Araplarla da temas kuruyor ve onları da işte İslam'a kazandırmak düşüncesiyle Kur'an'a, bu Kur'an ataları uyarılmamış ve bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir şeklinde ayeti oraya yerleştiriyor. Ne oluyor? Böylece sadece Mekke ve civarındaki Araplara değil bütün Araplara gönderilmiş bir peygambermiş gibi hareket etmeye başlıyor. Ne dedik? Mekke döneminde taraftarları oldukça az ve güçsüz durumda. Aynı zamanda karısı Hatice ve kendisine babalık etmiş olan amcası Ebu Talip de ölünce hepten koruyucusuz kalıyor. Bu yüzden ne yapıyor? Taraftarlarıyla birlikte Medine'ye göç ediyor. Oradan Mekke kervanlarına karşı çete saldırılarına girişiyor. Bu şekilde ganimetler edinip taraftarlarının sayısını arttırıyor ve yavaş yavaş güçlenmeye başlıyor.
Ticaret merkezlerinden biri sayılan Mekke'yi kendileri için bir bakıma rakip bilen Medineli Yahudiler Muhammed'in Mekke'ye karşı saldırılara geçmesini kendileri bakımından yararlı buldukları için ilk başlarda ona para ve silah yardımında bulunuyorlar. Bu sayede Muhammed çeteler yollayarak Mekke kervanlarına karşı saldırılara geçiyor. Ne yapıyor? Bu saldırılardan ganimetler elde ediyor. Ganimet malları kazanıyor. Daha sonra bunları ne yapıyor? Paylaşıyor. Ganimetinden pay veriyor kendi etrafındakilere. Bu sayede etki sahası daha da genişliyor. Özellikle Bedir Savaşı'ndan sonra artık İslam'ı kılıç yoluyla yaymaya devam ediyor. Bu sefer gittikçe güçlendikçe sadece Araplara değil de Yahudilere, Hristiyanlara ve bütün insanlara gönderilmiş bir peygamber olarak kendini gösteriyor. Aynı zamanda İslam'dan başka gerçek din yoktur, başka dinlere yönelenler sapıktır diyerek cihatla insanları Müslüman yapma yoluna gidiyor. Medine'de bulunduğu 13 yıllık süre boyunca Müslüman olmayan toplumlara, yani Yahudilere, Hristiyanlara, putperestlere vesaire, bunlara karşı 40'tan fazla çete saldırıları ve 29 savaş düzenliyor arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz diyorsunuz ki bizim peygamberimiz bir karıncayı bile incitmezdi. O alemlere rahmet olarak gönderildi. Alemlere rahmet olarak gönderilen insan modeli buysa kusura bakmayın, ben daha rahmetliyim alemlere. Çünkü ben hayatım boyunca hiç kimseyi kılıçla doğramadım. Kimseye işkence etmedim. Kimseyi köle almadım, satmadım. Kimseyi sırf Allah'a inanmıyor diye ailesiyle birlikte doğramadım. Bu mu sizin alemlere rahmet olan peygamberiniz? Bu alemlere rahmet olan insan yeryüzünü Darül İslam, yani Müslümanların yaşadıkları yerler ve Darül Harp, yani savaşılması gereken kafirlerin yaşadıkları yerler olarak ikiye ayırmıştır. Ve yeryüzü Darül İslam olana kadar savaş parolası vermiştir. İşte Muhammed'in yaşamının ve Kur'an olarak yerleştirdiği kitabın bütün insanlara yönelik olduğunun en kısa hikayesi budur arkadaşlar. Ben bunları anlatmaktan vazgeçmeyeceğim. Bazen her ne kadar boş vermek gelse de içimden yine vicdanım el vermiyor. Çünkü insanların bir Arap masalının peşinden gidip ziyan olmasına gerçekten içim el vermiyor arkadaşlar. Ne kadar hakaret etseler de, lanetler okusalar da ben bunu bir insanlık görevi olarak görmeye devam edeceğim.
Ve bu konuda elimden geleni yapacağım arkadaşlar. En azından sessiz kalmak yerine bir şeyler yapabilmek beni daha da mutlu ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.